Bu resimlerde belirli bir nesnelliği aktarmak istedim. Bu benim kendi dilim, gördüklerimi, düşüncelerimi adapte ettiğim bir nesnellik. Çünkü nesnenin doğası beni çok ilgilendiriyor. Nesnenin doğası derken nedir bu? Mesela kadifenin yumuşaklığı veya tülün inceliği veya bir dumanın yapısı. Bunlar nesnenin doğasıdır ve ben bu yolla insana gönderme yapıyorum. İnsanın doğasına gönderme yapıyorum. Bu sergide bir takım konular ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi çocuk gelinler. Bu beni uzun zamandan beri meşgul eden bir şeydi. Çok resimde bu ortaya çıktı. Yalnız bunlar tabii daha üst
Sergimiz 6-27 Mayıs tarihleri arasında Galeri Deni'de gerçekleşecek. Sergideki eserler 2016 yılının sonlarından bugüne kadar ortaya çıkan çalışmaların bir seçkisinden oluşuyor. Tuval resmi, yağlı boya tuval resimlerinin yanı sıra karışık teknikle yapılmış eserler de mevcut. Aynı zamanda çeşitli boylarda desenler de görebileceksiniz. Bunlar bir araya gelişleri tamamen günlük hayatın içerisinden alıntılarla gerçekleşti.
Gülseren Sönmez'in kişisel sulu boya resim sergisi Bindallı Sanat Evi'nde 24 Mayıs 2017'ye dek sürecek.
Ben Nevzat Atalay, heykeltıraşlık sanatçılık kimliğimin dışında aynı zamanda üniversitede öğretim üyesiyim. Kocaeli Üniversitesi Heykel Bölümü Başkanlığı'nı da yürütmekteyim bu arada. Bu sergi yaklaşık 10-12 yıllık süreç içerisinde ürettiğim çalışmalardan bir sentez, bir seçkiyi ifade etmektedir. Belli bir teması, belirgin bir teması olmamakla birlikte biçimsel ve içeriksel anlamda bir çizgiyi takip etmekte çalışmalar.
İlkezgi Sanat Evi Sultanahmet Sanat Galerisi'nde Müzeyyen Karaçiftçi'nin küratörlüğündeki Anadolu'm Toprağım Çiçeğim 2 başlıklı karma sergi 2 Haziran'da toplanacak.